Kıymetli izleyicilerimiz, hepimiz tarihe ilgi duyuyoruz. Zaten insanın kendisi bir tarihtir. Yaşayan tarih. Ama öyle tesadüfler oluyor ki bildiğimiz bütün ezberleri yok ediyor ve insanlık tarihini yepyeni bir durumlara sevk edebiliyor. Bugün belki de şu anda belki insanlık tarihini, belki milli tarihimizi, belki yerel tarihimizi bize yeniden öğretebilecek bilgi ve belgelere ulaştırabilecek. Öyle ilginç şeyler yaşanmış. Bu yaşananları en iyi bilen, en iyi araştıran, en iyi yayınlayan kişiyi bulduk. Cenab-ı Allah'ın bu lütfu. İnanın e, bu böyle emekle, parayla, başka bir şeyle şey yapılacak bir şey değil. Yani bu e, tarih, bunu sorgulamak, hele ki buranın, bu yörenin insanı olmak, yani çünkü e, yerel olmadı mı burada? Yani e, bu yerel hadiselere, yerel konulara ilgi duymadın mı, bilgin olmadı mı çok bir bağlantı kuramıyoruz. Ben sözü uzatmayacağım. E, gazeteci, yazar, araştırmacı Cemalettin Olgun Bey, kendisi Çakmakkır dergisinin e, genel sahibi, e, müstehar sahibi ve e, genel yayın yönetmeni, hem de baş yazarı. E, dergisinde bu konulara yer verdi, bu ve buna benzer konulara, ama bu konu gerçekten çok farklı. Bunu dergisinde yayınladı. Sözü kendisine veriyoruz, uzatmıyoruz. Buyurun Sayın Cemalettin Olgun Bey.
Metehan kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
Evet, e, sohbetinde benden bahsettiniz, iltifat buyurdunuz ama ben sizin dediğiniz kadar öyle araştırmacı, gazeteci falan öyle değilim ben.
Estağfurullah, iltifat marifete tabidir. Bunun değerlendirmesini yapıyoruz. İnanın e, ulusal düzeydeki birçok gazeteci, yazar ve araştırmacıdan e, çok daha ileri düzeydesiniz.
Neyse, biz onları bırakalım, onların hakkını yemeyelim.
Evet, evet, evet.
Ben e, yerel bir e, araştırmacıyım diyelim. E, yerele daha çok önem veriyorum. Zaten Çakmakkır dergimizde yerel e, tarihle ilgili o konuları işliyor.
Evet.
Şimdi değerli kardeşim, bura neresi diyecek olursanız veya şu elinde bulundurduğunuz şey ne diyecek olursanız size kısa da bahsedelim, e, fazla uzun olmasın.
Evet.
iki bin on sekiz yılında Emre Fidan arkadaşımız, üniversite öğrencisi, Sivas Suşehri Karacaören Köyü'nden. Arkadaşımız buralara gezmeye geliyor.
Evet, şöyle bir bakalım.
Memleketi. Şöyle bir bak efendim, göstereyim.
Üst tarafta, evet, şöyle buralara gezmeye geliyorlar.
Evet. Evet. Burası, evet, burası, burası, evet değerli kardeşim, burası Sivas Suşehri, e, Karacaören Köyü, Çakmakkır Yaylası, Turnagöl mevkii.
Sanırım telefon çekmesi için değil mi efendim? Evet.
Emre Fidan kardeşimiz burada e, piknik yaparken e, telefonu çekmediğinde şu tepeye çıkıyor. Tepeden aşağı bu taşların buraya geliyor. Burada gözüne şöyle insan kemikleri, insan kemikleri rast geliyor.
Evet. Evet, evet.
Elinden el yordamıyla biraz kazıdıktan sonra birkaç tane, birkaç tane daha, birkaç tane daha böyle gidiyor. Tabii kendisi oradan infiale kapanıyor.
Tabii.
Ailesine haber veriyor. Ailesinden geliyorlar. Buradan bu tepeden telefon çektiği için Suşehri Jandarma Karakolu'na bilgi veriyor. Diyor ki burada diyor çok sayıda insan iskeletleri buldum diyor. İsterse gösterin.
Evet, evet.
Böyle şu kısımda insan iskeletlerini buluyor.
Evet. Bakıyoruz efendim.
Evet, jandarma, evet, jandarma karakolundan görevliler geliyorlar. Anında geliyorlar. İncelemelerde bulunuyorlar. Konuyu bir, bir raporla Suşehri Kaymakamlığı'na, Suşehri Kaymakamlığı'ndan da e, Sivas Valiliğine, Sivas Valiliğinden de Müze Müdürlüğü'ne bildiriyorlar efendim.
Evet.
Müze Müdürlüğü daha sonra geliyor, burada incelemeler yapıyor. Hafif yüzeysel bir kazı yapıyorlar. Kazıda sekiz tane insan iskeleti çıkıyor.
Hı.
İnsan iskeletini daha sonra tabii ben geldim, ben de kendi gözlerimle gördüm, inceledim. Çocuk iskeleti vardı, büyük iskelet vardı. Şöyle daha e, kafatası nazik bir narin olduğu için ben onu da bir bayan bayana e, benzetiyorum.
Evet.
Böyle sekiz tane iskelet vardı burada. Emre kardeşim İstanbul'a geldi. Bana dedi ki abi dedi, dergimizi ziyaret etti. Dedi böyle böyle ben dedi haber verdim, geldi baktılar ama biz daha sonra gittik dedi. Ben de orada iki tane dedi para buldum dedi. Bu şeylerin olduğu yerde, iskeletlerin çıktığı yerde iki tane de düğme buldum dedi. Abi dedi bunu ben sana vereyim, araştır bak dedi. İncele dedi bana. Ben de kendisine teşekkür ettim. Cebinden çıkarttı, bir zarfın içerisine koydu. Zarfı açtı, içinden Osmanlı dönemine ait, Sultan Reşat dönemine ait kırk kuruş iki tane. İki tane de yaka düğmesi. Gömlek yaka düğmesi. Düğmenin bir tanesi sedefli, şöyle güzel parlayan güzel bir düğmeydi. Bir tanesi de baskı şeklinde bir düğmeydi. Ben çocukluğumdan şeyi hatırlıyorum, o sedefli düğmeleri hatırlıyorum böyle. Işık vurduğu zaman parlardı. Aynı şeyi getirdi bana teslim etti. Ben onun fotoğraflarını çektim. Daha detaylı gelip yerinde araştırdım.
İskeletleri gördük. Onları fotoğrafladık. Dergimizin bir sayısında bu konuya yer verdim. Ayrıntılı olarak yer verdim. Ve bu şeylerin de, emanetlerin de e, dergimizin kasasında saklandığını e, e, Suşehri Kaymakamlığı'na bildirdim. Suşehri Kaymakamlığı da bir üst yazıyla Sivas Müze Müdürlüğü'ne bildiriyor. Sivas Müze Müdürlüğü'nden beni aradılar. Bu çıkan paraları ve düğmeleri benden istediler. Bize gönderin, inceleyelim, size tekrar vereceğiz dediler. Ben de gönderdim, aldılar. İncelediler ama ne yaptılar bilemiyorum. Bana da göndermediler. Şimdi burada <clears throat> değerli Metehan kardeşim, orası bürokrat, bürokrasinin işi biliyorsun. Biraz geç olur ama iyi olur. İnşallah onu incelerler, bakarlar, bunun ne olduğunu bize bildirirler. Şimdi Karacaören Köyü e, halkının hafızasına bunu soruyorum. Yani soruyorum, bunu bilen yok. Bu mesele bin dokuz yüz on paranın üzerinde bin dokuz yüz on iki yılına ait tarihe var.
Evet, hadise bin dokuz yüz on iki yılından sonra oluyor demek ki.
Evet. on iki yılından sonra diyelim İstanbul'da bin dokuz yüz on iki yılında basılan bir para bizim buraya on beşte anca gelir veya on dörtte gelir veyahut da daha sonra olur. İşte biz en erken bin dokuz yüz on iki diyelim.
Evet.
on iki, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Yani bu, bu kadar yakın bir zamandaki burada öldürülen veyahut da ölen kazayla mı öldü? Ne oldu bu? sekiz tane kişinin e, neden öldüğüne dair köy hafızasında böyle bir şey yok.
Bu e, taş taşlar var.
Araştırıyoruz, ediyoruz. Şimdi siz buranın taş yığınlarını bir görün.
Evet, taşlar var.
Böyle. Acaba bura bir yaylaydı, çöktü, üzerlerine mi çöktü?
Ş ki büyük ihtimal.
Bak bir normal bir şeye benzemiyor. Şöyle gösterin.
Evet.
Gösterin, böyle sanki böyle bir yığılma gibi bir şey olmuş.
Evet. Yani doğa e, olayı e, şekilde doğa olayı, yani burada taşların kesik taş olduğu, yani yapıda kullanıldığı e, gibi bir izlenim var efendim.
Evet. Böyle kırıldı. Evet, bu zatı muhteremler Allah rahmet eylesin.
Evet.
Kimse, her kimse bu insandır. Allah'ın kuludur.
Evet.
Buradadır, burada yatıyorlar efendim. Hala burada bu insanların kime ait olduğu, neye ait olduğunu bilemiyoruz.
Evet. Evet, bakıyoruz. Bu taşların altı tabii, yani sekiz tane e, insan cesedinin olduğu o da bilinen.
Bizim, evet, sekiz tane insan iskeleti var efendim. İnsan, evet,
Belki e, buralar kazılsa çok daha başka e, olaylara şahit olabilecek.
şeyler çıkar mı? Tabii bu böyle olunca maalesef memleketimizin kanayan yarası. Nerede defneciler varsa geliyorlar, bu taşları kırıyor.
Evet.
Bak burada kocaman büyük bir taş vardı.
Evet.
İşte ne aradılarsa altında.
Evet. Ha, hatta şurada bir ileride bir tarihi Koçbaşı mı dediniz?
Taşları kırıyorlar.
Kartalbaşı mı efendim?
Evet, yine bir bu, bu tepenin arkasında bizim Çakmakkır dergimizin de bu şeyi, maskotu olan kobra başlı bir taş vardı.
Nerede efendim? Şu. Evet. Evet.
Onu da onu da önceki senelerde gittim, fotoğrafladım.
Kobra başlı taşı da e, yerinden almışlar. Evet.
Şey yap, dergimizde yayınladıktan sonra O da yok şu anda yerinde.
Evet.
Maalesef şeylerden kurtuluş yok. Bak buraya gelmiş, kazmışlar, oraları kazmışlar. Artık ne arıyorlarsa <laughs> bilemiyorum, tahrip ediyorlar.
Evet. Evet.
Böylece devam ediyor. Bu insanlar, sekiz tane insan burada maalesef araştırılmayı bekliyor. Veya bunlara artık buradan çıkarıp yukarılarda bir yere bir mezar mı yapmalı, ne yapmalı?
Ee, benim be, benim görüşüme göre bunların e, tabii teknoloji ilerlemiş.
Yetkili arkadaşlarımızdan izin almadığımız için elimizi vuramıyoruz maalesef.
Bunların her türlü e, artık bilim e, yaşını, cinsiyetini, hatta e, ölüm nedenlerini bile, e, yani ırklarını, e, hepsini e, bulabiliyorlar.
Hepsini bulabiliyor. Her kimseye, her, her hangi ırktan olursa olsun
Belki de tarihe e, ışık tutacak e, bunlar.
tutar. Evet.
Çünkü evet.
Onlar bir insandı, Allah'ın kuluydu. Onlara uygun burada bir mezar yapılsa.
Çünkü yine e, yakın bir dönemde e, burada e, milattan önce üç bin yıllarına ait olabilecek e, bir başka bir konumuz var.
Evet, onu daha sonra, evet, onu da yine bir konumuz var, onu da,
Evet. Şimdi e, ipuçlarını verelim sadece.
evet, onu da yine
Onu da e, yine paylaşacak kamuoyuyla.
netleştirdikten sonra, evet, yaparız.
E, teşekkür ediyoruz efendim.
Tamam kardeşim, tamam.
Allah razı olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Gerçekten e, yani memleketimize, e, tarihine e, yepyeni bir çığır açacak bilgileri sundunuz.
Evet.
Bu teşekkürle ölçülebilecek bir şey değil.
Sağ olun, rica ederim.
Hürmetlerimizi arz ediyoruz efendim.
Burada, burada Emre kardeşimizi, Emre Fidan, evet, güzel bir arkadaşımız, üniversiteyi bitirdi.
Evet, Emre Fidan Bey'e. Evet.
Kendisine ben de ona da teşekkür ederim.
Evet efendim.
O bulmasaydı belki de hala buralardaydı.
Tabii, tabii. Oldu efendim.
Evet.
Görüşmek üzere.
Allah rahmet eylesin diyelim.
Sağ olun efendim.